Nokta burası. Oo, ne fark ettim? Arkadaşlar bu ne söyleyin. Son nokta işareti koltuk taşı. Fark ettin mi olayı? Şuraya oturuyorsun, kolunu yaslıyorsun, hemen altında bak. Boşluk açıldı galiba. İki tane birden.
Hadi ya.
Geliyor. Geliyor. Of of of, sarılar başladı dökülme.
Bir tane bileklik gördü.
Of, şunun ağırlığına bak be. Çok iyi be. Bak bu gümüş, evet.
Gümüş mü?
Hoppa, işte sarı. En sevdiğim renk. Nasıl bir şey? Çok güzel. Görüyor musun? Üç boyutlu yapmışlar sanki. Beyaz taşın ismi neydi ya? Baksana bak, bu kenarları bronz. Hoppa, gel bakalım bir yüzük daha yakalım.
Gümüş.
Bakır ama. Bu da teminki takının eşi. Şöyle. Aha, bir sarı da. Evet arkadaşlar, bu nasıl? Sarı çok güzel. Gümüş.
Bu da mı gümüş?
Bak renge bak, gördün mü? İşte burada gördün mü? Sarı.
Orada da bir şey yoktu.
Aha, bir tane daha. Al sana. Of, güneş.
Oo, bileklik çok iyiymiş.
Boş. Neden biliyor musun? Bu gözyaşı şişesi. Bunlar mezar hediyesi. Bu böyle kapalı değerli. Güzel bir çalışma yaptık. Koltuk taşını böyle size süsledim.